Bugün bir Nisan sevgili seyirciler, herkesin birbirine hınzırca şakalar yaptığı bir Nisan'da T R T Haber kameraları da İstanbul sokaklarındaydı. Tabii ki şaka yapmak için, işte bizim şakalarımız.
bir Nisan Dünya Şaka Günü'nün tarihi on beşinci yüzyıla kadar uzanıyor. bin beş yüz altmış dört yılında Fransa Kralı dokuzuncu Charles yeni yılın başlangıcını bir Nisan'dan bir Ocağa aldırdı. Bu değişiklik fazla duyulmadığı için de yeni yılı bir Nisan'da kutlayanlarla dalga geçilmeye başlandı. Yüzyıllardır her bir Nisan'da dünyanın dört bir köşesinde insanlar birbirine şaka yapıyor. Biz de bunu fırsat bilerek İstanbul sokaklarında vatandaşların şakalara karşı nabzını ölçtük.
Hafta sonları belli saatlerde artık ücretsiz olacakmış vapurlar. Ne diyorsunuz?
İyi olur.
Şaşırdınız mı?
Şaşırdım biraz.
Şaka yaptık.
<laughs> Evet. Ha, bir Nisan.
Mükemmel olur.
Bence de çok iyi olur.
Öğrenciler için daha çok iyi olur.
Öğrenciler için. Evet.
Ama biz şaka yaptık desek.
Ha, bir Nisan şakası. Olamaz ya. <laughs> Bunu ya yutmamam lazım. Ben maalesef yuttum.
Ben şahsen pek de makul değil. Yani belediye hangi parayla yapıyor bunları?
Şaka yaptık zaten.
Ha. Hangi?
bir Nisan şakasıydı.
Teşekkür ederim.
Artık bütün İstanbul'daki taksiler pembe renk olacakmış.
İyi olur, güzel renk. Renk güzel, güzel renk olur.
Kullanır mısınız pembe taksi?
Kullanırız. Neden kullanmaz?
Anladım. Ama biz şaka yaptık.
Öyle mi?
Renkten herhangi bir gocunduğumuz yok yani. Değişen bir şey yok. İyi bir hizmet olsun, topluma temiz olsun, güzel olsun. İlla ki.
Anladım ama zaten biz de şaka yaptık. Sarı olmaya devam.
bir Nisan değil mi?
Kapalı alanda sigara yasağını biliyorsunuz.
Evet.
Şimdi açık alanda da bir şeyler yeme yasağı geliyor.
Açık alanda.
Evet.
O zaman yemeyeceğiz.
Ne düşünüyorsunuz?
Yani uymak zorundayız herhalde.
Uyar mısınız böyle bir yasak gelirse?
Yani uymaya çalışırız en azından. Fazla aç kalmadıkça.
Peki biz size bir Nisan şakası yaptık desek?
Çok güzel. Neden?
Ee, sebebini şu an bilmiyoruz ama.
Sakıncası ne? Açık alanda yemenin içmenin.
Nasıl tepki verirsiniz böyle bir şey?
Yani tepkimiz de e, tepki de versek hiç olumlu bir netice alınamıyor biliyorsunuz. Ne olacak ki? Tepkimiz ne olacak?
Şaka yaptık zaten.
Aa, öyle mi? Çok güzel. <laughs>
Beyoğlu İstiklal Caddesi'nde ise bir Nisan şaka günü karnaval havasında yaşandı ve orada bulunan İstanbullular bizim şakazedemiz olmadı. Çünkü unutanlara davullarla, zurnalarla ve